Doğdum da ne oldu? Şöyle anlatayım. Antalyalıyım ama Ali Beyköy, Eyüp, Gazi Osman Paşa, Habibler, Esenler, Ankara, Bakü, İstanbul derken bir ömür Vaveyla, Veva, Esefa ile geçti. Biraz Türk tarihi, biraz divan edebiyatı, biraz şiir, biraz felsefe, çoğunlukla çocuk psikolojisi ve eğitimi ile yıllar birbirini kovaladı. Sonra mı? Biraz Arapça, biraz Kürtçe, biraz Rusça, biraz Almanca, biraz Farsça ve çoğunlukla Türkçe ile haşır neşir oldum. İnsanlarla münasebetim mi? Pek çoğunlukla hangi yolda olursam olayım selam vermeden geçmediğim olmadı. Yollar hep insanlarla doldu. Kimileri fikrimi, zikrimi anladı, çoğunluğu bunlar üzerinde düşünemeden satırdan düştü. Hatırdan düşenleri soruyorsun. Benim hatırımdan ise düşen hiç olmadı. Çocuklarla olan münasebetim mi? Henüz daha çocukken başladı. Derler ki o on yedi yaşına kadar pek konuşmadı. Öyle değil efendim. Bu aciz kişi çocukları tanımayı öğrenmek için talim etti. Çocukların dünyasına bir anlam kazandırmak tek heyecanı oldu. Siyasetim mi? Bu dünyaya gelen yolcu görüp de dünyaya gönül verdin mi? Öyleyse bu gözlerin elektriğin düzenli kesildiği, suyun tanker vasıtasıyla bidonlarla taşındığı, ekmeğin suyun buharıyla ısıtıldığı, doktorların bıçak parasıyla ameliyat ettiği, İstanbul'un mahallelerin çöp kokusunun sardığı, kara kömürün İstanbul'un semalarına kara bulut gibi çöktüğü, sınıfların yetmiş kişi olduğu, uyuşturucunun okul önlerinde satıldığı, öğretmenlerin gardiyan bekçisi olduğu, bir karton sigaraya ders geçiren ve kendi evinin faturasını müdüre ödeten insanlara ve dönemlere şahit oldu. Bu gözler Cuma'ya gittiği için takunyacı lakabını alan, elinde Kur'an var diye tahdit gören insanlara şahit oldu. Öyle ki siyasetim fikrimi beyan ettiğim için ilk şamarı yediğim gün başladı. Saçıma eski tip bir berber makası ile tren yolu açıldığı gün başladı. Bir insanı oradan oraya uçurduğu için alkışlanan, insana mantıklı sorular sorduğum gün başladı. Ayıya dayı demediğim gün benim siyasetim başladı. Aslında sonraları bu benim için ömür boyu süren bir oyun oldu. Kim demiş sadece çocuklarla oynuyorum? Yetişkin çocuklarla da oynadığım pek doğrudur. Öyleyse yaşamak yavaş yavaş doğmaktır. Yolda karşılaştığım tüm yolculara minnettarım. Dipnot. Öldüğüm ve ölebildiğim gün fikirsiz kalabilirim. Bu da büyük bir rahatlık. Bu dünya rahat edebileceğimiz bir platform değildir. Ara sıra rahatlık dinginliktir. Sonra mı? Parasız kaldım ama onursuz kalmadım. Fikir etmediğim için parasız kaldım. Biraz da heyecanı sevdiğim için yürüyerek sınır geçmişliğim doğrudur. Mezarlıkları hayat boyu sevdiğim doğrudur. Geceleri mezarlıkta yatmışlığım da olmuştur. Asiliğimin sadece ayı gördüğüm zaman çıktığı doğrudur. Göğsüme hakkımı aradığım için keleş tutulmuşluğu ve o iki silahı İki elimle tutup karşı tarafı tahrik etmişliğim doğrudur. İyi bir iletişimci olduğum da doğrudur. Devlet ebed müddet fikrim için bedel ödemişliğim doğrudur. Asıl bedel ödeyenleri ise her sabah hatırladığım doğrudur, çetele tuttuğum doğrudur. Her gün yazı yazdığım ve bir süre sonra yırttığım doğrudur. Ne sırf duygumla ne de tamamıyla aklımla hareket etmediğim doğrudur. Öyleyse bu otuz yedi yaşına adım atarken iyi ki doğmuşum demeyeceğim. Tebrik edenlere ise teşekkürü bir borç bileceğim. Çocuklara ve çocukluğa hizmeti ömür boyu bir vadesiz borç bileceğim. Neler yaptım? Bu yılda hayallerim için koştum. otuz sekizde görüşürüz veya görüşemeyiz. Siz siz olun, sakinlik bulun. Hayalime ne an varırım bilinmez. Ya nasip. Biz varmakla mükellef değiliz. Yolda olmakla mükellefiz. Yolda olanlara selam olsun.